Günaydın hanımlar. Bugün size çantamdan hiç ayırmadığım makyaj ürünlerinden bahsedeceğim. Gözlem olanlardan. Şimdi bu Shiseido'nun Ultimune spreyi çok seviyorum. Bu Behave allığı inanılmaz kolay. Şöyle. Kameraya bakınca açılıp kapanmıyor tabii. Bu Missha'nın glitter'ı. Likit. Böyle bir şey. Çok güzel. Ben seviyorum. Yüzünüze, gözünüzün kenarlarına, göz farınızın üzerine kullanabilirsiniz. Bu takıntılı olduğum Lancome'un ruju. üç yüz on bir numarası. Instagram'da da bol bol paylaşıyorum. Çok güzel bir rengi var. Hemencik göstereyim. Parlak parlak. Acayip tatlı. Bu ara parlak ve pembe renklere takıntılıyız sanırım. Hepsinin rengini gösterdim. O zaman Behavior rengini de göstereyim. Ayıp olmasın Allah'ımıza. Bu şeyden, e, kamerada göründüğünden bir tık daha pembe. Böyle bu kadar şey değil. Pastel değil. Evet, bu en çok kullandığım göz kalemi rengim. Kajal daha doğrusu. Yine Shiseido'nun. İşte bunu böyle şöyle bunda rengini gösterelim. Göz diplerine üst ve alt çekiyorum. Şöyle kapatalım. Bu tabii hani çok kullanımı kolay. Çünkü şöyle şurada alt tarafında çekince çıkardığımız bir silme aparatı var. Ya da işte şey gibi çekme, hafifletme, gölgelendirme, buğulandırma ya da işte silme. Şöyle. Bir de bunun altında şey var. Kalem tıraşı var. Şöyle şu şekilde gösterelim onu da. Şöyle. Şöyle kalem tıraşı var. Şu şekilde. Böyle inceltiyor. Gözünüze daha kolay çekebiliyorsunuz. Neyse bunu sonra sileyim. Şöyle incelmiş olur. Tıt tıt. Tamam. Kapatalım.
Şöyle şu tarafını kapatalım. Evet. Şöyle kalem tıraşı var işte. Şu şekilde çevirerek. Niye netlemiyorsun? Bir netleme problemi başladı, farkında mısınız? Evet, en sevdiğim renklerden biri. Şöyle en çok bunu kullanıyorum. Sana diğer renkleri de seviyorum ama dudak kaleminde de bunun rengi çok hoşuma gidiyor. Bu da çift taraflı yine. Şöyle gösterelim. Şöyle bir rengi var. Aşırı tatlı. Hani hiç ruj sürmesem bile çerçevelemek için kullanıyorum. Şu tarafında da böyle primeri var. Yani şeyi, bazı. Kremi. Dudaklara iyi geliyor. Ve bunu da çok seviyorum. Zaten çantamdan ayırmıyorum. Ondan sonra bu tabii ki vazgeçemediğim Yves Saint Laurent'in Mürdüm beş numarası maskarası. Bunlar en sonki gözdelerim. Şöyle inanılmaz güzel duruyor bu ruj olarak. Şöyle gösterelim. Çok tatlı bir rengi var. Bu da gloss'u yine. Hani dudağınızı bir çerçeveleyip bir gloss geçtiğinizde böyle hoş bir güzellik oluyor. Şöyle onu da şu tarafa şöyle gösterelim. İkisini çok beğendim ben. Şimdi Şimdi bunu da çok ilginçtir. Ee, başta bir beğenmedim yani. Hem bin lira verip hem bin lira verip hem de hani böyle çok büyük bir etki görmedim. Ondan dolayı beğenmemiştim. Ee, ama sonradan sonra bir hoşuma gitmeye başladı. Böyle güzel durmaya başladı. Böyle altından basınca çıkıyor. Kullanacağınız kadar basmanız lazım. Sephora'larda satılıyor Tarte. Ee, diğer çeşitlerini Tarte. Diğer çeşitlerini şey yapamadım. Bulamadım. Hatta bunu bile bulamıyorum. Bitti. Yok yani. Ne zaman girsem sorsam. Kız kardeşim beğendi, onu alayım diye düşünmüştüm. Ben ne zaman girip sorsam yok. Bu rengi var bizde. Güzel. Hoş bir renk. Ee, bu da hafif plump etkisi oluyor. Öyle çok büyük bir şey olmasa da böyle serinlik şeklinde. Naneli gibi. Güzel. Hafif. Dudakta daha güzel duruyor. Bak şimdi elimin üstünde bile bir serinlik oldu yani. Fena değil. Övüldüğü kadar değil ama fena değil. Yalnız dediğim gibi son zamanlarda da çok böyle hani kullandım. Hani ürünü o kadar şey yaptım. Yok ya ne gerek var falan dedim ama e, sanıyorum bitince tekrar denk getirirsem stoğunu alacağım. Bu benim plump olarak en sevdiğim işte.
Bunu tek geçiyorum. Ama Huda Beauty'nin ürünleri nedense böyle stoğunu çok bulamıyorum şeyde, Sephora'larda. Çok güzel. Hafif yakıyor. Serinlik ama ben seviyorum. Plump etkisi de var. Evet, şu ana kadar kullandıklarımın arasında en iyisi bu hatta. Evet, bu da son zamanlardaki gözdem gene. Fark ettiyseniz renkler birbirine uyumlu ve yakın. <laughs> Parlak. Şöyle Valkyrie olması lazım. Valkyrie. Nasıl okunuyorsa artık. Şöyle. Ben onu tabii daha çok böyle kullanıyorum. Dağıtarak. Böyle daha tatlı oluyor. Evet. Çantamdaki bakayım yüz seksen numarası. Çantamdaki en sevdiğim ürünleri sizin için kısaca bir denedim. Favorilerimi şöyle farklı markalardan bir araya gelen. En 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 çok hangisini seviyorsun dersen rujlarda Lancome'unkini. Şimdi birbirine ayırt edemiyorum ya. Hani Lancome, e, Afterglow ve Lip Balm şey Huda Beauty'nin. Huda Beauty, Nars, Lancome. Hani farmar bir şey sürmeyeceksin. Ama şu şeyi de çok beğeniyorum. Sıvı allığı. İnanılmaz doğal duruyor. Kullanımı çok kolay. Ve böyle çok sevimli. Hani her yerde kullanabiliyorsun. Aplikatörü güzel. Çok başarılı olmuş. Sevdim ben. Evet, videolarımı beğeniyorsanız desteği bekliyorum hanımlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.